Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ben bir Barbie koleksiyonu yapıyorum ve bunun için bu Barbie koleksiyonuna bir ekstra bebek katmazsam olmaz dedim. Bu şekilde bir Barbie ekstra 10 nolu bebeği aldım arkadaşlar sizin için. Şimdi kutuda bir inceleyelim. Bebeğimiz bu şekilde uzun saçları var göründüğü üzere. Bir tane çiçekli taytı var. Ayakkabısı da şu şekilde bir fuşya rengi bir ayakkabısı var. Bir tane burada evcil hayvanı var fare şeklinde. Burada işte klasik takıları var arkadaşlar. Şimdi ben hemen bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, zorlu uğraşlar sonucunda Barbie'm çıktı. Bu şekilde sonsuz vücut arkadaşlar. Bu şekilde burada bir çantası var. Hemen çantasını eline de lastikler hemen buraya koyalım. Çantası arkadaşlar bu şekilde çiçekli, üstünde bir çiçek var. Ayakkabısı bu şekilde arkadaşlar. Sonsuz hareket vücut. Bunun için çok mutluyum. Ceketini hemen şu şekilde varmış. Saçlarını çok beğendim. Saçları çok güzel ve upuzun. Böyle böyle bebeklere bayılıyorum. Yüzünü ben arkadaşlar çok güzel buldum. Bu yüzden aldım. Hemen şu ceketini çıkartıp bakmak istiyorum. Hemen bebeğimizin ceketini çıkartıp. Aa, burada şeyler varmış. Hemen onları çıkartıp geliyor. Evet arkadaşlar, bebeğimizin ceketini çıkarttık. Şu şekilde, ay kolları dönmüş. Barbie'miz zayıf vücut bir Barbie'miz. Şu eşofmanı lastikli arkadaşlar. Şu arkasındaki bluzunda cırt cırtı var. Şeylerini, kolyelerini inceleyelim arkadaşlar. Şu şekilde iki tane kolye kullanılmış bebeğimizde. Bir tanesi ters döndü. Ay çıktı. Bu şekilde arkadaşlar bir kolyesi. Bir kolyesi de burada bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra ceketi bu şekilde, çok güzel bir ceketi var. Ben ceketini çok beğendim. Ondan sonra burada evcil hayvanını hemen çıkartalım bu küçük yerden hemen çıkartalım. Hop. Heh, çıkarttım. Ve gözlüğü arkadaşlar çok şık. Hemen çıkartalım gözlüğünü de. Ay çıkartamadık. Aa, bu yanlara şey olmuş. Neyse biz onu sonra çıkartırız. Bu şekilde DJ masası ve bu şekilde çok güzel ve aksesuarlarına geçelim Barbie'mizin. Evet arkadaşlar, burada bir tane saati var bebeğimizin. Şu şekilde takalım saatini hemen. Hemen takıyoruz arkadaşlar. Ay saatini takamadım.
Neyse, bir şey olmaz. Hemen burada bir tane de kolyemiz var. İki diğer bir kolyemiz arkadaşlar bu da. Hemen hop çıkardım. Hemen bu kolyemizi de takalım. Bu kolye de çok güzel duracak bence. Evet, çok şık durdu arkadaşlar kolye. Ve son olarak bir de gözlüğü var. Bebeğimizin hemen gözlüğünü de çıkartalım ve takalım gözlüğünü de. Onu da çok ince bir gözlük arkadaşlar. Hemen takalım. Ben çok güzel olacak bu gözlük, eminim. Evet, gayet de şık oldu. Şu şekilde durdum arkadaşlar. Bir de şu şekilde küpeleri var. Halka küpeler. Hop, saçlardan gözükmedi. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.